Trendyol Süper Lig'in ilk haftasında Göztepe, deplasmanda Çaykur Rizespor'u üç sıfır yendi. elli ikinci dakikada Göztepe bir sıfır öne geçti. Sağ kanattan Vanderson'un ceza sahası içerisinde ortasında, Bokele'nin kafa vuruşunda meşin yuvarlak ağlarla buluştu, sıfır bir. elli dördüncü dakikada ev sahibi takımın atağında Olayoy'un ceza sahasındaki şutunu kaleci Lis kurtardı. altmış altıncı dakikada Göztepe'nin geliştirdiği atakta Arda Okan Kurtulan'ın ceza sahası içinde yerden pasında Çerni'nin şutu auta çıktı. doksan artı üç dakikada Göztepe farkı ikiye çıkardı. Reldney'in ceza sahası içerisinde yerden pasında topla buluşan Emerson, düzgün vuruşta topu ağlarla buluşturdu, sıfır iki. doksan artı altı dakikada konuk ekip farkı üçe yükseltti. Emerson'un pasında kale sahası önünde topla buluşan Dennis'e topu ağlara gönderdi, sıfır üç. Karşılaşma, Göztepe'nin üç sıfır üstünlüğüyle sona erdi.